Solucan. Archana'ya yapılanlar çok yanlış. Oysa onun için ne hayaller kurmuştun. Ama sanırım talih ondan yana değilmiş. Aa, tabii. Yanılırsan kapıma gelip ne istersem yapacağını söylemiştin değil mi? Unut gitsin. Bugün çok şey yaşadın. Sana daha fazla eziyet edemem. O yüzden seni affediyorum. Görüşürüz.
İyi günler.
Anne, ben bunu giyeceğim.
Hayır anne, onu ben giymek istiyorum.
Heh.
Vaşali lütfen.
Hayır, ayrıca bu setlerden birini
Tamam, tamam.
Bu nasıl?
takacağım.
Tamam. Ha,
Anne,
Anne.
çok güzel.
anne.
Ay.
Çok güzel oldu.
<laughs>
Abla sen nereye gidiyorsun? Hem zaten sen artık prensin evine gidersin. Her yeri süslenmiş, seni bekleyen o eve. Ablam gider, adımını atar ve bütün kutlamalar birden başlar. Çok güzel bir karşılama töreni. Anne bu çok eğlenceli olacak değil mi? <laughs>
Vinod neden oğlum? Neden bunlar oluyor? Dualarım, güvenim, inancım hepsi sadece boş hayal miydi? Neden, ne günahım var benim?
Anne yapma.
Bugün beni susturma Vinod. Eğer bugün konuşamazsam öleceğim. Öleceğim.
Çocukluğunuzdan beri görüyorsunuz. Her sabah kalkar kalkmaz buraya gelip kendi köşemde sabah duamı ediyorum. Bütün problemlerimize rağmen benim her zaman umudum vardı. Ama bugünden sonra gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Ama... Ama benim Arçım'ın evliliği bir dakika bile sürmedi. <laughs> Bugünden sonra kimseyi dinlemeyeceğim artık. <laughs> Beni duydunuz değil mi? Benim kızım o insanların evine gitmeyecek. <laughs> Asla o eve gelin gitmeyecek. Bundan sonra ben ne istiyorsam öyle olacak. Artık hiçbirinizle konuşmak da istemiyorum. Bugün olanlardan daha fazlasını kaldıramam. Benim zavallı yavrum ne kadar üzüldü. Onun kadar ben de üzüldüm. Lütfen, lütfen çekil. Seninle de konuşmak istemiyorum artık. Yeter. Konuşmak istemiyorum. Kimseyle. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.